Evet. Bir sevda türküsü eser Karadeniz'de. Ardın şendir senin, güzel Ardeşen. 10 Mart bir coşkudur benim gönlümde. Ardın şendir senin, güzel Ardeşen. Yeşilin zirvesi seninle güzel. Horonda bir olmuş türküyle gazel. Düşman barınamaz ebed ve ezel. Ufkun şendir senin, güzel Ardeşen. Yaylanda içime huzur doluyor. Mavinle yeşilin kardeş oluyor. Seni kaybedenler dizin dövüyor. Mazin şendir senin, güzel Ardeşen. Bağımsızlık senin ölmez ülkündür. Bu toprak dedenden kalan mülkündür. Kemençeyle çalan senin türkündür. Ruhun şendir senin, güzel Ardeşen. Gökyüzünde süzülür her an atmaca. Bıldırcınla oynar köşe kapmaca. Kitabında yazmaz vatan satmaca. Özün şendir senin, güzel Ardeşen. Toprağın en hası sende bulunur. Çayın, kivin, balığın karın doyurur. Yiğitlik kitabı senden sorulur. Yüreğin şendir senin, güzel Ardeşen.